Buradan çıkmamı mı istiyorsun? Buyur. Evet. Doktor Temel Sakacı Şişli Hamidiye Efendi Hastanesi. Sabahtandır belli bana hakaret ediyor. Bu kadar insan burada. Hadi hakaretlerine devam eder misin şimdi? Evet. Bu, o devam o, et. Çıkmanı Güvenliği çıkmanı çağırıyor. Şey. Ben 4B'li tamam. kamu personeliyim. Güvenlik güvenlikle beraber beni zorla dışarı çıkmaya çalıştırıyor. Evet. Tamam mı? Evet. Hadi devam et küfürlerine, hakaretlerine, tehditlerine devam edin. Bakın bu kadar insan burada var bakın. Hepsi hemşire güvenlik hastaların içine gelip bana küfür ediyor, hakaret ediyor ve şimdi güvenliği çağırdı. Güvenlik birazdan gelip beni zorla dışarı çağıracakmış. Tamam. Dinliyorum sizi. Güvenliği de bekliyorum ben. Tamam mı? Tamam. Devam edin bakın. Devam edin. Küfre, hakaret ağzınıza sıçtım dediniz. Tehdit ettiniz. Burada seni çalıştırmayacağım dediniz. Kendi ne sarıyorsanız, kime güveniyorsanız onu da bilmiyorum. Şimdi evet her şey ortada. Devam edin. Niye susunuz ama? Niye susuyorsunuz? Bilmiyorum. He? Bilmiyorum. Niye korktunuz? Ne niye sustunuz? Bakın bu kamera kayıtları her yere gidecek. Bütün sendikalar, bütün devlet yetkilileri gidecek. O zaman bakalım el yamamı, ben yamamı, tamam Bilmiyorum mı? Yani. Siz kendi buranın padişahı sandınız, buranın kralı sandınız. Hadi bakalım her şeyi görelim şimdi. Tamam mı? Hadi devam edin. Devam edin. Ben alıştım. ilk defa yaptım bir şey. Ve bunu bilerek yapıyorum. Bakın tutanak tutmama bile müsaade etmiyor. Tutanak tutmama bile müsaade i̇çeride etmiyor. Neymiş? Ben içeride oturmuşum. Otur Beyefendi mi? içeri gelirken ben ayağa kalkmamışım. Kendi buranın ağası paşası sanıyor. E, her içeri geldiğinde benim ayağa kalkmamı istiyor. Seni kim alıştırmışsa bugüne kadar ayağa kalkmama? Görüşürüz bakalım. Görüşürüz. Yani. Çağır güvenliği gelsin bakayım. Güvenlikte ne varmış? Dostum, evet. evet. Çağırdın mı? Muhammed çağır çağır. Bak da, doktor Tamer diyor ki güvenliği çağırman gerekiyormuş. Çağır. Bana hakaret eden, şiddet uygulayan, tehdit eden, küfreden insan bir de utanmadan bana diyor ki güvenliği çağır diyor. Düğün Ya bak hastalar var. Salonun içinde hastalar var. Evet. Ya ben ya ben adım. Şey adım. Yazacağım. Hayır ben bir şey yapmıyorum. Kendisi geldi. Herkes gördü. Herkes burada şahit. Herkes burada şahit. Herkes şerefsiz namuslu insanlar. Herkes burada. Sen bana evet bana bakın. Bakayım. Evet şerefsizim ben. Bakın duydunuz. Bana şerefsizsin dedi. Evet. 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 Bakın duyuyorsunuz. Ben burada çalıştırmayacağım diyor. Duyuyorsunuz. O Şimdi biz da, çalışma ayırını yapacağız. Bir Çalışma güvenli İsmail Bey. Sağır güvenli. 15'e mi düşerim, ona mı düşerim?

Şuraya Geliyor mu? kata gelebilir mi? arkadaşlar. Pastan çıktı mı? Hocam ben ilgilenmiyorum arkadaşlar. Siz çıkabilirsiniz. Kulak yağmur. Nöbetçi kalsın. 4 oldu. Böyle, <laughs> habere karşı söyledi. Diğer derken değil. Beni burada çalıştırmayacakmış. Öyle. Hayır, evet. Aynen, hayır. Aynen öyle. Hasta bağlamanı yetkin yok artık. Burada tamam. telefonla oynayan bıraklar yapamaz. Tamam. Buna hiçbir ispatınız yok. Bu bir iftiradan Var başka bir, bir şey değil. Ben gördüm. Evet, abi, tamam. Sizin sen gördükleriniz zaten bu kamera kaydından anlaşıldığı gibi hep iftira, yalan, hakaret. Bunlar zaten başka bir şey değil. Şimdi o kameraya da şöyle Doktor uzmanın geldiği zaman telefonunu personel burada laklak lak yapamaz. Doktor ve uzman sadece vizit esnasında personel onun etrafında durmaz. Hayır, bu burası, burası askere değil. Benim, burası askere değil. Askeri. Burası askere değil. Sen böyle alkol hareketi yapamazsın. Alkol, alkol hareketi yapmadım. Burada 10 mı? tane insan şahit. Ettiğiniz hakaretler Herkesini yap. Şikareci, evet. Herkes şikayetçi olsun. Benden herkes. Evet, evet. milleti tehdit var. edemezsin zaten. Millet şikayetçi olsun diye. Yok ya, yok. Dışarıda, yok yok. Terbiyesizlik bir iş görmüşüm. Evet. Kamera kayıtları zaten belli. Her şey belli. İnsanlar da belli burada. Her şeyi söylüyor. Asla yakınları da burada. Asla kendisi de burada. Kim kime ne yapmış her şey ortada zaten. Yok yok. Hayır hayır.